Hayırdır bunlar kim abi?
Bunlar rahmetli Onur'un kardeşleri.
He.
Bize ne ya Onur'dan? Adamlar geldi, postayı koydu. Niye bir şey yapmadık?
Aklını sikerim oğlum, aklını kullan biraz. Adamlar tüm baronları parçaladı, bizi havada sikerler. Biz onlarla niye ters düşek?
Kabul edeceğiz mi tekliflerini?
Ediyor gibi yapıp bir çaresini bulacak kardeş. Şu dönem suyu bulandırmamak gerek.
Hayırdır Kenan? İşler kesat. Çaptan mı düştün?
Abi bu aralar biraz emniyet sıkıntılı olduğundan en yakın zamanda toparlayacağız. Kafamda farklı planlar var.
Emniyeti falan anlamam Kenan. Farklı yolları bir an önce bul.
Tamam abi, var mı isteğin?
Canın sağlığı.
Abi kuyumcu geldi, alalım mı?